Günaydın baba. Erkencisin.
Sen geciktin ama ben karını büyük bir dertten kurtardım. Kaybetme ihtimali olmayan bir davadan vazgeçtim. Gel de konuşalım. Ben karının ailesini kurtararak iyi niyetimi gösterdim. Şimdi sıra sende.
İyi niyet.
Hadi uzatmayalım Emir. Bu o zavallı kulüpten ayrılmanın benim için ne kadar önemli olduğunu gösterme şeklinde. Anlıyor musun beni? O aptallığa son verirsen his için seninle pazarlığa oturabilirim.
Pazarlığı yaptık say. Anlaşamadık. Ha davaya gelince de hiç yoktan iyi bir şey yaptım. Bırak yanına kar kalsın.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Telefonlarımı açmıyorsun. Tamam, histeyim. Seni bir saat beklerim. Bir saat içinde gelmezsen ben konuşmak için evine geleceğim.
Buraya evime gelmeni istemediğim için geldim.
İyi. Beni bir zahmetten kurtardın. Emir'in son marifetinden haberin var değil mi?
Ayaklarının yere sağlam bastığından mı? İmparatorluktan kovulan veliahtın kendine yeni bir saray bulduğundan mı? Evet. Evet, haberim var.
Bakıyorum hoşuna gitmiş.
Onu buna sen mecbur bırakmadın mı? Ne yapmasını bekliyordun ki? Karısı gibi garsonluk mu yapsaydı?
Her neyse. Bu zaten benim sorunum. Seni merak ettiğim için görmek istedim. Bunları konuşmak için değil. Emir seni aradı mı?
Hayır, aramadı. Emir beni niye arasın ki? Emir bana söylemesi gereken her şeyi söyledi.